Selamun Aleyküm arkadaşlar. Ramazan Usta'nın Sizin Köylü YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ablam orta sehpası göndermiş. Onu takmaya uğraşıyorum. Allah razı olsun ablamdan. Allah'ım tuttuğunu altın etsin. Allah'ım birine bin katsın inşallah. Vallahi bugün de çekecek bir şey bulamadım. Bunu bari montalayayım da sabahtan bu yana projesini çiziyorum. Eviriyorum, çeviriyorum. Bir türlü kafam çalışmadı. <laughs> Sonradan çalıştı. Bakayım bunu bir deneyeyim bakalım da.
Hayırlı akşamlar. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz izleyicilerimiz? Vallahi bizim evde montalamaydı, tamirattı devam ediyor. İşte bugün ben temizlik videosu çektim. Ramazan'da sehpaları hazırlarken çekeyim dedim. Ayakları da bugün geldi daha zaten.
Masa önceden geldiydi.
Ne?
Ayaklara beraber de gelmişmiş. Çocuklar masaya almaya gitmişler. Ayaklarını orada dükkanda unutmuşlar. Bir hafta dükkanda beklemiş ayakları.
Biz de ayak bekliyor arkadaşlar gelecek diye.
Biz de ayak bekliyorduk.
<laughs> Olur öyle hatalar. Orada çocuğun hatası yok ki. Dükkana koymuş ya hani.
Hı.
Dükkancı dememiş burada bir koliniz diye var diye. Onun demesi gerekiyordu. O dememiş.
Tamam, dükkancı dememiş de çocuklar da mı sormamış bunları altına taş mı koyacak bunların dememiş mi?
Tamam da çocuklar bunun ne olduğunu bilmiyordu ki. Şahin getirdi koydu gitti bakmadı ki.
Adamı sorar bunun ayağı ayağı yok mu altına pirket mi koyacak diye. Dememiş mi hiç?
Bizimkiler sormaz alır gelir.
Biz de ayak bekliyor bir haftadır. Ayak gelecek de montalayacak diye.
Ayakta meğerse bir haftadır bakkaldaymış. Biz de düğündeydik izleyicilerimiz. Biz davet gelmiş imiş. Bir beş, yarım saat neyim bir saat neyim düğünde durduk işte. Rakısını taktık geldik. Rabbim mutluluklarını daim etsin inşallah. Demek ki iki diye çevirseymişimizsin. Masayı tam olaraktan kurarmışsın. <laughs>
Benim şuralara kafam çalışmadı. Şu yeşiller var ya.
Tamam da oraların vidası var ya.
Bunları buraya keserle çakacak diye diyor.
Yo bilemedin. Nacağıyla kıyacaksın ondan gelip çakacaksın.
Şöyle bakıyorum bakıyorum.
<laughs>
Sonradan kavam şarj etti.
Vallahi eve gelen bütün hediyeler arkadaşlar tek parça geldiği için dağınık bir halde Ramazan'da montalamasını yapıyor. Allah razı olsun gönderen ablamdan. İnşallah binine bin kalsın. Ne muradı ne dileği varsa versin. <clears throat> Düğün sezonları başladı arkadaşlar.
Birisini.
Bunları montaladıktan sonra şunları da üzerine geçiriyor. Neye? Şu şeyleri, renkleri.
He. Bunları yapıştıracağım.
Şunları bak.
Şunu.
He.
He.
Biliyorum onların da montalanacağını. Ortasına şey geçirecek demek. Hemen. Arkadaşlar o benimle her zaman böyle dalga geçiyor vallahi. Bir şey dedim illa ki bir dalgasını geçiyor. Benden dalga geçeceğine vidaya muhat ol sen.
Bir nereye gitti de.
<laughs> Ne bileyim ben. <laughs> Ay ay.
Ayağımıza çakılır da hastalarız sonra.
Vallahi dikkat et diyorum işte, o yüzden diyorum. Onun girmesi de çok kötü olur. Çocuklar geliyor birer birer düğünden arkadaşlar. Gençlerin tam bir eğleneceği zaman. Bu bir parçası altı arkadaşlar. İkinci parçaya geçince devam edelim. Hep bir tane de sıkılırsınız. Sıkılmanızı da istemezik.
Evet arkadaşlar, şöyle görmüş olduğunuz gibi Ramazan ikinci aşamasına geçti. Hatta üçüncü aşamasına. En son şu görmüş olduğunuz masa üste gelecek. Şunları da taktı. Şu da böyle. Şimdi süslerini takıyorlar. Tabii ki sen de konuş. Benim konuşmam pek şey oluyor. Bak gördün mü? Şahin iyi beceriyor. <laughs> İyi becerdiğinden ayağı dükkanda unutmuşlar da bir haftadır dükkanda duruyor. <laughs>
Sizin yüzünüzden.
Vallahi hiç sormadın mı başka parça var mı yok mu diye.
Onun içine girmedim ki. Ben kapının ağzındaymış. Ağzını çıktım geldim.
İyi lan vallahi. <clears throat> Ramazan bir tane yapan da Şahin ikinciyi geçirdi. Ramazan çok ağır yapar arkadaşlar işi ama çok güzel yapar. Bir diye bozulması imkansız.
Kara borsaya takıp şey deyince olmaz ki. Bunu
Tabii canım. Özene bözene.
planı yapa yapa takacağım.
<coughs>
Önce buraya vidalanacak.
Ne vidalanacak? Şu süsler. Ama bunun vidalanacak bir yeri yok ki.
Şura ne?
Nere?
Şura.
Tamam böyle. Sıra geldi ona. Şahin onlar şuranın bak şöyle. Şöyle yapılmış bak, gördün mü? Herhalde o görünümü kapatmak için. Bunun montalaması gerçekten de basit imiş. Azıcık kafa yoracaksın. Oğlum dolapta ağrı kesici var, kalk yut.
Hani bunun plastiği nerede ya?
Hı hı.
Hani lan?
Şu ne ya?
Öteki?
İşte onu yapacağız zaten.
İhtiyacını. Hı. Ayağımın altına geldi.
Şuna.
Şimdi esas meseleye geldik.
Niye?
He.
Onu nasıl oturtturacağız?
Getir bakayım bir.
Nasıl arkasında şey yok mu?
Var da. Dur bakayım.
Diyeceğine ya.
Oo.
İnşallah olur. Onu Şahin deke.
Dur bakayım ya.
Ha şey süsü diyor ne?
He.
İşte orası nasıl olacak?
O şunlar direklerini oturtturdum mu kendisi bile.
Allah çok şükür la ilahe illallah.
Dört bu kadar giriyor bu.
Basma zaten o kadar girecek. Şeyi yukarı kattıracak değilsin ki.
Niye nasıl oturtacak ki şey diyorsun?
Şahin bulaşık makinesinin düğmesine basmışsınız.
Sen bastın.
He.
Ne ya?
Hı.
Arası böyle açık mı kalacak?
He.
Yok.
Şunları.
Onlar altta geçme yeri var.
Süsleri.
Neylerin?
Altında yok mu onun geçme yeri?
Neyin kız?
Şunun.
Şunun.
Üsttekinin. Hı.
Baban kışın gazeteneyim okuduğunda oğlum onu altına sürmek için. Orası da.
Bir de onlardan bir iki tane bu yana.
Geliyorlar arkadaşlar birer birer. Saat geldikçe <laughs> geliyorlar. El salla bir izleyiciler.
Hoş gelmişsin oğlum. Nerelerdeydin?
Nereye?
Nereleri de olacak düğündeler çocuklar hep.
Gel.
Düğündeydim.
Ne?
Düğünde.
İyi bir oynayaydın.
Ne konuşuyorum? Böyle miydi?
Aynen böyleymiş, biz boşuna beklemiştik.
Ne işe yarayacak bu?
15 gündür. Bu ne işe mi yarayacak?
Şuraya patates koyacak.
Şuraya da kabak.
Ha? He.
İyi, ondan sonra ne öğreneceğim?
Ondan sonra oturduğun yerde yiyeceksin.
Acıktığında oradan çıkarıp yiyeceğim.
Sen mi?
Sen çok acıkırım biliyor musun?
Annem alacak bunu.
Şuradan dolapta ağrı kesici var diyorum bak sana, al da yut.
Tutun götürelim şunu.
Arkadaşlar bunun kurulumunu yaptım.
Çok şükür. Vallahi.
Gönderen ablamızdan Allah razı olsun. Allah'ım ne muradı varsa versin.
Amin inşallah.
Vallahi
Rabbim çoluğunu, çocuğunu, torununu, gelinini, kızını ona bağışlasın. Arkadaşlar daha bir de keserinen çekiş getirttirdi bana aşağıdan. Onlarla çakacağız. Bak hele keserinen çakacağım. <laughs>
ben o vidalara kafam çalışmadı, sonradan kafam çalıştı.
Onlar az oldu.
Vallahi iyi şarj etti.
Balyoz getireydim.
Duralım bir el salla.
Bir vida fazla koymuşlar.
Selam ver izleyicilerimize.
Ne?
İzleyicilerimize bir selam ver.
Kim?
Bak burada bir yapışmış ama birbirine.
Nerede yapışmış? Bence şunun altında çizgi vardı. Yok mu çizgi?
Vardı.
Vardı.
Ya şöyle bastıracağım, çileceğin ya da şu çivilerin içine çakacakmış.
O ne?
Şimdi şuraya sokmak için. Şeyden aldım. Samet'ten.
Ne o?
Bir şey değil.
Nane. Ne gittin anne?
Biz mi?
Hı hı.
Bence şu büyük vidalar mı alta gelecek acaba?
Nasıl?
Çıkarmaya deneyelim. Onu da gösteriyor zaten. Bak bakayım onu.
<clears throat> Neyse arkadaşlar biz biraz sonra devam edelim. Bu proje birazdan bozulacak. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi son aşaması da bitti. Şimdi kenarını süslerini geçiriyorlar. Bayağı zor oldu.
Dur dur. Dur dur.
Ne?
Biz yanlış yaptık yine.
Ne yanlış?
Bir şunu. Şu
Yanlış değil Ramazan.
yanlış.
Neresi yanlış?
Gel.
Yok gelmek değil de neresi yanlış?
Dur. Bak şuraya nasıl yanlış değil. Şu delikler dışta kalacak. Şuradan görünmeyecek.
Nasıl görünen var mı da orada?
İçe getirdik biz.
Ne sen dedim onu takarken de.
Şunda, şu üstündekinde mi yanlışlık oldu?
Çıkar bakalım bir dur.
Yo yo dursun, elleme elleme dursun. Bir şey olmaz, çok güzel oldu.
Nasıl sallanır ki?
Hani sallanma baksana, sabit.
Hani.
Ama vidaların arası açık.
Daha ben bu tarafa oturtmadım ki.
Abi şuraya oturtturmadı çocuk.
Şu tarafa otur.
Tamam.
Şura.
Orada oturmadı da. Şimdi çıkarırsak bu sefer de şunlar kırılır.
Vallahi arkadaşlar bugün bir şeyle uğraşamadık. Bugün de bir işe bakmaya gittim işte. Olursa nasip ise işte Perşembe Cuma haber edecekler. Oradan gelince de masayla uğraştık. Masayı da kurduk hayırlısıyla. Bugün de bu işlerle uğraştık arkadaşlarım, ablalarım.
Bir diğer bir şey kurduydun, onun adı neydi?
Yorgan dolabı mı? Masa.
Pardon abi.
Gardırobının masası.
Gardırobı değil, yüklük. Yatağını, yorganını koymaya.
Yüklük masa. Ondan sonra böyle bugün de bu işlerle uğraştık. Ramazan Usta'nın sizin köylü kanalına abone olursanız sevinirim. Hepinizden Allah razı olsun. Bizi destekleyen, desteklemeyen. Allah'ım hepinizden razı olsun. Büyüklerimin ellerinden öperim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Oldu mu?
Kirpiten sana.
Kerpeden bende değil ki. Pense şunu mu? Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi son aşamalarında bitti sayılır. Ramazan yanlış yaptık zannetmiş. Vidaları unutmuş.